Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir tane konuşma videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ilk önce şunu size bir söyleyeyim. Bak, bakın arkadaşlar, bize abone olanlar bizim bütün videolarımıza like atarsa yetmiş aboneyi aşarız. Toplam yetmiş bir like gelir ve bizi böyle bazı videolarda izliyorlar bin kişi, iki bin kişi, beş bin kişi. Onlar hiçbirisi abone olmuyor. Sadece beş, sadece biri, ikisi, üçü, dört, beş, altı gibi. O videoları izleyenler lütfen abone olsun. Abonelerimiz de lütfen bize like atsın. Böyle şey, bu video eğer altı like gelirse demek ki bizim kanalımız çok güçlü bir tane kanal demektir. Lütfen like'larınızı atın. Aboneliklerim, siz de like'larınızı atın. Herkes like'larını atsın. Abonelerini olsun. Bitsin bu iş. Benden bu kadarca, görüşürüz.